Oyunculuk hayali icra gelince suya düştü. İzmit'te yaşayan Aygüllü Sancak bir kast ajansının çocuk oyuncu aradığına dair aldığı telefon üzerine umutlandı. 16 yaşındaki oğlu Ersan ve 7 yaşındaki kızı Eftelya ile birlikte çağrıldığı otelin yolunu tutan Sancak'a iddiaya göre kendisine firma tarafından çeşitli vaatler sunuldu.
İnternette, Instagram'dan bakarken bir firmayı gördüm. Bir baktım firmayı işte, daha sonra oradan telefon aldım, işte çocuk oyuncu arıyorlarmış. Ben de oğlum ve kızım için müracaatta bulundum.
Fakat Sancak aradan geçen 2 yılda herhangi bir projeye çağrılmamasının yanı sıra kendisine oyunculuk ajansından gelen icra şokuyla sarsıldı.
Bana bir senet imzalattılar. Ben dedim ki hani ben vazgeçersem bir sorun olur mu dedim. Dediler ki yok olmaz dediler. Vazgeçerseniz dediler bize söylersiniz. Aradan ben de çok önemsemedim doğrusunu söylemek gerekirse. Hani çok göndermeyeceğim için, hani bir çocuğun bundan faydalanmayacağı için dedim, vazgeçtiğim için çok önemsemedim. Ben zaten vazgeçtiğimi söylemiştim size. Çünkü beni daha birkaç defa bir yıl içerisinde aradılar. Ama para istiyorlar. Yani gelip işte çocuğunuz oynasın, işte onu hiçbir şey söylemiyorlar, istemiyorlar. Talep yok.
İlk etapta parayı ödemeyi reddeden Aygüllü Sancak daha sonra avukatının yönlendirmesiyle firmaya yaklaşık 3000 lira ödeme yaptı. Hukuki süreç başlatan Sancak'ın çocuklarının oyuncu olması için kurduğu hayaller suya düştü.
3000'e yakın para ödedim. Şimdi ben dava da açtım. Açtım şu an hani onun için bu parayı geri almak istiyorum. Ben